Evet arkadaşlar, FitJobs Supplement kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzda da Muscle Mates'in muhteşem NİTROTEST pre-workout'unu deniyoruz arkadaşlar. İnanılmaz derecede yüksek D M A oranı var. üç yüz elli miligram D M A var arkadaşlar. Bu gerçekten yüksek bir oran. Ee, ülkemizde normalde kullanımı ve satışı tamamen yasak bir ürün. Neden? Çünkü inanılmaz yüksek dozajda D M A var. Türkiye'de zaten D M A yasak. Nitrotest'te yüksek D M A var. Şimdi, e, Nitrotest'in özelliği hem testo booster içerik hem D M A'lı pre-workout. Ve D M A ile birlikte, Yohimbin'le birlikte muhteşem bir antrenman sunuyor diyorlar. Deniyoruz, göreceğiz. Bu arada tat zehir. Tat zehir arkadaşlar. Karpuz olarak geçiyor ama kelek karpuz herhalde. <laughs> Yok böyle bir karpuz. Acı bir tadı var. Ama, e, yurt dışında, Amerika'da olsun, Avrupa'da olsun inanılmaz methediliyor. Çok merak ediyorduk. Getirdik. Ve merakımızı birazdan bakalım ne şekilde giderecek. Evet, beş dakika bisiklette ısınıyorum arkadaşlar. Sonra antrenmana geçiyorum. Acı tat şuramı yaktı birazcık. Ee, ya tadı bugüne kadar içtiğim en değişik pre-workout. Şimdi birazdan tabii ki de sırt yapacağız. Ee, preleri sırt antrenmanında denemeyi seviyorum. Sırt antrenmanı gerçekten sağlam güç gerektiren bir bölge. Ee, bakalım nasıl olacak. Şu anda içimde böyle garip bir garip bir yoğun bir şey var ama tam olarak anlayamadım. Bakalım birkaç dakika sonra herhalde gelir. Yok böyle bir pire. Sadece barfix çektik. Aga parçalarsın. Bak parçalarsın. Oğlum çok başka bir şey bu. Bunu, bunu profesyonel olmayan kimseye verilmez. Yani daha önce eğer ki ithal güçlü bir pire içmediyseniz bunu hiç ilk, ilk ithal pireniz bu olamaz yani. O derece güçlü.
Kaldırdığım ağırlıklar yüzde yirmi, yüzde yirmi beş arttı arkadaşlar. yüzde yirmi, yüzde yirmi beş çok büyük bir oran. Antrenman bitti. Böyle bir pump, böyle bir odak, böyle bir güç, kuvvet yok arkadaşlar. Gerçekten söylüyorum, mükemmel bir ürün. on üzerinden yüz. Son zamanlarda kullandığım en iyi iki pre-workout. Jack üç D Amerikan versiyon ve nitrotest, yani nokta bu ikisi var ya. Fena. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.